Allah. Yüklemeye devam. Adapazarı ikinci parti. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Hadi. İlaveyi getir. Ey maşallah. Allah'ım hayırlı bereketli eylesin. Maşallah, maşallah. Gelecek senenin kurbanlıkları.
Bayram abi Oğuz da içinde mi kamyonun?
Tekrar söyle, tekrar.
O, Oğuz da dahil mi?
Abi arabada olduğuma göre ben de dahil. Şu cuvara yat ağzından ya.